Allah'ım ya Rabbim ya. 30 yaşına geldik hala korkuyorum buradan.
Ha yemişim senin şömineni.
Kocası karısına şömine yakılmamış. Kocası. Ay kocasına... Ulan Allah kahretmesin ya. Ulan Orhan senin yapacağın işe ben... Kızın yanına şimdi böyle gidilmez ki. Banyo. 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 Kocası karısına şömine yakıyormuş.
Tövbe ya Rabbim ya. Ya ben seni yerim. Kocasına yardım etmek istemiş, gelmiş ateşi yakmış. Neredesin kız sen? Ödülünü vereceğim sana. Neredesin sen?
Orhan? Yaktın mı şömineyi hayatım? Aşkım?
Bak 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 bak. Jacuzziye girmiş de beni mi beklermiş?
Aşkım. Selin. Hayatım bir şey mi söyledin?
Orhan?
Ya hayatım ya ben bu şömineyi yakarken biraz üstümü başımı batırdım ama... banyoya girdim hemen temizlenip geliyorum yani.
Lan ne işi var bunun burada?
Ya aşkım niye konuşmuyorsun Allah Allah?
Hı.
Hı? Hı? Ay. Karıcığım. Hadi gel bak su çok sıcak.
Hı.
Gittin mi?
Ne işi var bunun burada?
Orhan?
Aşkım. Ay şömineyi de yak. Orhan!
Selim burada.
Evet, Orhan da burada, ne yapacağız?
Ne yapacağız ya? Hani bunlar gelmezdi? Hani kimse gelmiyordu buraya?
Ya bir gelmiyordu işte, ne bileyim hayatım. Bir şey söyleyeceğim. Seni görmediler değil mi? Hadi ben bir şekilde anlatırım da.
Hayır görme. Yukarıda eşyalarım var ya. Yukarıda eşyalarım var.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ne Vahit ne Ertan, bizim düşmanımız Orhan'dır.
Saçmalama.
Ne saçmalama?
Orhan tek başına mı geldi buraya? Belli ki Selim tutmuş kolundan getirmiş çocuğu.
Her şeyi anlayacaklar.
Yeter ya. Vallahi yeter. Söyleyelim kurtulalım artık. Yeter ya.
Olmaz ya. Bu kıl kuyruklara yenilmeyeceğim ben arkadaşım. Ben o kadar çile çektim.
Aşkım saçmalama bak. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Bunlarla biz kader ortağıyız Fatih. Söyleyelim kurtulalım bak. Vallahi iyi olacak.
Ya saçmalama hayatım ya. Biz en başından konuşmadık mı yani? Üç kişinin bildiği sır sır değildir.
Fatih bu sırrı zaten üç kişi biliyor. Sen, ben ve Şaziment.
Tamam olmaz işte.
İyi o zaman kaçalım. Kaçalım çıkalım evden görmesinler bizi.
Ya ben niye kaçıp gidiyorum? Karımla burada romantik bir tatil yapmaya gelmişim. Onlara gitsin ya.
Fatih'ciğim ya söyleyeceğiz ya kaçacağız. İkisinden bir karar ver.
Tamam söyleyelim.
Bence de söyleyelim tabii ya. Yeter artık ne bu böyle yalan dolan. Hem zaten yalanımız devam edecek. Ama ya bunlar bizim destekçimiz olacak anladın mı? Bak vallahi söylemeden rahatladım ya oh be.
Valla ben de rahatladım ha. Bir şey söyleyeceğim. Ben konuşayım ama.
Tamam sen söyle ama çok kızacaklar biliyorsun değil mi?
Ben sempatikliğimi kullanacağım.
Aşkım tamam kullan ama çok kızacaklar. Hadi gel.
Ne yapıyorsunuz burada?
Cevap versenize, ne yapıyorsunuz burada?
Tatil.
Niye haber vermediniz yavrum? Evi hazırlatırdım en azından.
Yok ya gerek yok babacığım. Zaten biz kimse gelmez diye gelmiştik buraya.
Ah yavrum, mahvettik değil mi romantik anlarınızı?
Yok efendim biz zaten... Ben giyiniyorum.
Şuna bak şuna. Kerkenes gelmiş konmuş evimize. Orhan Efendi ben daha ölmedim. Ölmedim ben. Ben ölmeden sen benim mirasıma konamazsın.
Yok efendim ben...
Hadi cevap verme bile. Hadi yallah alın pılınızı pırtınızı gidin hadi.
Sus artık Mukaddes. Sus. Burası senin olduğu kadar onların da evi. Hadi yürü gidiyoruz. Yürü hadi.
Vallahi Fatih'ciğim bravo yani. Annem performansından hiçbir şey kaybetmemiş bravo.
Mukaddes Şekercizade bu. Tabii kaybetmeyecek.
Hadi yürü gidiyoruz.
Çocuklar, bu anları tamamen unutuyorsunuz ve keyfini çıkarıyorsunuz. Bye bye de Cengo. Ah. Ne sevimsiz değil mi teyze?
Yürü hadi yürü, yürü. Selin. Selin. Hadi eşyaları toparlayalım gidelim kızım ya. Bu ne ya böyle hadi.
Ya saçmalama, nereye gidiyorsun ya? Allah
Ne demek nereye gidiyorsun? Ananın söylediklerini duymadın mı ya?
Ya biz ne zaman annemin sözünü dinledik? Orhan, ya bak bu fırsatı kaçırmayalım.
Ya Selin ne fırsatından bahsediyorsun ya? Resmen basıldık.
Ya baksana şöminemiz de hazır. Ortam çok güzel.
Şahane.
Gel biz kaldığımız yerden devam edelim.
Arkadaşım ben buna maruz kalmak zorunda mıyım sürekli? Dalarım ben.
Aşkım senden rica ediyorum.
Ya Orhan.
Çıkalım bu evden, tamam mı? Söylemeyin, vazgeçtim. Hadi çıkalım, sen yolu göster. Hadi aşkım.
Ya Orhan.
Bizim de. Sen de benimsin artık. Tamam mı?
Zeynep evi yakalım mı?
Saçmalama Fatih, cani miyiz biz?
Ya benim hayalimdi bu. Ne oluyor onlara?
Tamam aşkım ya, yabancıya gitmedi diye düşün. Hadi hadi.
Ben sizin...
Ne yapıyorsun? Fatih, ne yapıyorsun ya? Koş. Görecekler şimdi, yürü. Fatih biz yine mi kaybolduk?
Kaybolmadık hayatım. Burada bir yerde bir patika var, biliyorum yolu.
İyi sen öyle diyorsan öyledir.
Dur dikkatli ol.
Ay, acaba şimdi Selin'le Orhan'ın güzelim evde ne yapıyorlardır bir başlarına?
Ne yapacaklar? Bizim yapamadığımızı yapıyorlardır.
Aa, biz neyi yapamadık ki Fatih?
Aşk hayatım. Selim'e kardeş yapacaktık ya.
Fatih'ciğim hiç boşuna gerilme. Ben seninle her şartta, her koşulda, her an Selim'e kardeş yapabilirim.
Vallahi mi?
Evet.
Gürgen mi o?
Bilmem, ben buradan kal... Fatih saçmalama. Şu anda ormanın ortasındayız. Börtüsü böceği var. Ayrıca hava çok soğuk.
Ne oldu? Hani her şartta, her koşulda, her yerde yapardın?
Sıcak bir yer bul, o zaman yaparım.
Söz mü?
Laf sözü. Ne yapıyorsun?
Gel. Alo, taksi durağı mı? Ya bir yer tarif edeceğim de bir taksi yollayabilir misiniz?
Aşkım bu patikaya daha çok var mı?
Az kaldı hayatım, aşağıda işte.
Of iyi. Aa biz ses duydum. Taksi mi geldi acaba?
Yok, uçak o, uçak.
Çok mu? Aşkım ben çok üşüdüm. Şu taksi durağını bir arasan sorsan. Ha?
Senin üşüyen dudağını yerim ben. Dur arayayım, bekle.
Ara.
Alo.
Ha bu patikaya taksi söylemiştik, geldi mi?
Beyefendi az önce de söyledim. Şu anda durakta aracımız yok. İlk gelen aracı yollayacağım.
Arkadaşım ayak yapma bana, ben de taksiciydim. Yani durakta yoksa anons ettir getir işte.
Anons ettim zaten. Hepsi dolu. İlk boşalanı yollayacağım.
E madem doluydu bize niye söylemedin? Başka yerden çağırırdık.
İyi öyle yapın o zaman. İyi günler.
Ya yürü git. Ha...
Ne oldu?
Yokmuş ki taksi.
E tamam aşkım, sen de öbür taksi durağının numarasını ara.
Bilmiyorum ki başka taksi durağı.
Bravo Fatih. Yani başka taksi durağının numarası bilmiyorsun ve adama artistlik yapıyorsun. Bravo sana. Kaldık burada böyle.
Ambulans arayayım mı? Yata yata gideriz.
Ne ambulans, saçmalama. Senin beynin uyuştu soğuktan ha. Bunların hepsi o Selin Orhan yüzünden.
Allah cezasını versin Orhan'ın.
Ay Fatih ben çok yoruldum, çok üşüdüm. Şu taksi durağını arasam belki gelmiştir bir taksi.
Olmaz hayatım, arayamam.
Ay iyi o zaman biraz dinlenelim. Ayaklarıma kan oturdu.
Hayır, hayır acı yok. Allah Allah. Benimki Orhan'ınkinden büyük olacak arkadaş.
Benimki derken?
İşte ufaklık, benim ufaklık küçük Fatih.
Ya ne diyorsun sen, ne küçük Fatih'i?
Junior Fatih hayatım, çocuğumuz yani. Benim çocuğum Orhan'ın çocuğuna abi demeyecek. Hep bana abi dediler, ona da abi diyecekler.
Peki Fatih'ciğim, bizim çocuğumuz kız olursa ne olacak? Ona da mı abi diyecekler?
Gerekirse evet, sorarız abi derler. Önce ben yapacağım.
Fatih sen bu önce ben olayını çok abartıyorsun. Tamam ben burada ineyim.
Hayatım biraz daha gitseydik.
Yok aşkım, ben bu riski alamayacağım. Şimdi biri görür eder. Zaten bugünlük yeterince gerginlik yaşadık.
Ya ben özür dilerim yani böyle olmasını istemezdim.
Sevgilim niye özür diliyorsun ki sen? Senin bir suçun yok.
Ne bileyim ne güzel hayaller kurmuştum.
Tamam. O hayalleri sonra gerçekleştireceğiz artık.
Öpücük.
Görüşürüz sevgilim. Bana bak. Hemen eve gidiyorsun. Zaten enerjimizi atamadık, içimizde kaldı. Dost doğru eve, ben de koşarak gideceğim eve. Kaşın gözün oynamasın. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Mete sen niye bir şey hayal ettiğinde her taraf kan, ketçap, sos oluyor? Ya böyle daha pak bir şey olması lazım. Böyle bir sevgi dolu, böyle ışıltılı, parlak. Ben buldum. Arkadaşlar, benim tanıdığım televizyoncu bir arkadaşım var. Ve aklımda da parlak bir fikir var. Bakın şimdi.
Evet, birazdan paravan açılacak. İkinizde de o heyecanı görüyorum ama önce neler hissediyorsun diye sana soracağım Gizem.
Zuhal Hanım vallahi yani ben aslında iç güzelliğe çok önem veririm.
Değil mi? Değil mi?
Evet. Yani gerçekten Çok önemli bir şey benim için hayatını paylaşacağın insanın içinin güzel olması.
Çok önemlidir. Evet. Tabii.
Dolayısıyla ben beyefendinin kurduğu cümleler olsun, ses tonu olsun, kibarlığı olsun, iç güzelliğinin çok benim istediğim tarzda bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendisini yakından tanımak için bir çay içmek isterim.
Çok güzel, harika. Peki, Gizem bir çay içmek isterim dedi Mert. Sen ne diyorsun bu teklife?
Zuhal Hanım, hanımefendinin bu nazik isteğini tabii ki geri çevirmeyeceğim. Ben de kendisiyle çay içmek isterim. Yani evet aramızda bir paravan var ama ben böyle şimdiden bir elektrik aldım gibi oldu.
Çok güzel. Evet. Aldınız. Çok güzel, harika, harika. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aynı zamanda benim için de iç güzellik çok önemli. En önemlisi odur zaten.
Tabii, tabii. Öncelikli şey.
Ama tabii şimdi <laughs> ya bu kadar iç güzellikten bahsediyoruz da sonuçta hepimiz insanız. Benim bazı kriterlerim var.
Ne gibi güzel?
Şöyle hemen söyleyeyim, sayayım. <clears throat> Bir, çocukları sevmeli.
Güzel.
İki, iyi bir aile babası olabilmeli.
Evet.
Üç, aile bağlarının çok kuvvetli olması lazım ki burada seyirciler benimle eminim aynı fikirdedir.
Tabii.
Teşekkür ediyorum.
Bütün hanımlar aynı şeyi düşünüyordur tabii ki.
Tabii ki. Ama tabii her şey maneviyat değil.
Evet.
Yani işi var mı, arabası var mı, evi var mı, SSK'lı mı, Bağkurlu mu, yüksekten mi ödüyor, evi var mı, arabası var mı, bunları saymıştım. Evini arabasını üstüme yapacak mı, üstüme yapacak mı?
Mert?
Yaparım. Ama yani benim de tabii aile ilişkilerim çok kuvvetli.
Güzel.
Çocukları çok seviyorum.
Ne güzel.
Yani dediğim gibi bu hayat karşılıklı paylaşıldıkça güzelleşen bir şey.
Elbette.
Değil mi?
Sonuçta o enerji oluştuğu zaman her türlü şey yaparım üstüne.
Her şeyi aşarsınız, her şeyi yaparım üstüne diyor Mert de.
Hı hı.
Fikirler, gönüller bir olsun. Tabii.
Evet, evet, evet.
Çok güzel. Evet, güzel güzel.
Bir şey soracağım. İşte çocuğu var demişti. Ben çocukları sevdiğimi söylemiştim. Yani çok özel olmayacaksa yani boşanmasının nedenini...
Ha, haklı olarak merak ettin tabii.
Evet.
Gizem neden bitti evliliğin soruyor Mert. Gizem? Ay yapma dur.
Pardon.
Ay kötü oldu.
Teşekkür.
Ben çok özür dilerim.
Yok yok, sorun değil.
Ay kötü. Çıkarayım mı dışarı seni?
Hayır, hayır, iyiyim.
Gerçekten mi?
Şimdi çünkü şöyle, benim başımdan gerçekten hiçbir hemcim, simcin, simin başından geçmesini istemediğim bir şey geçti. Ben aşık olduğum adamın arkasından yurt dışına gittim. Bütün her şeyi geride bıraktım.
Evet. Ay.
Aşkımızın meyvesi karnımdayken beni bırakıp gitti.
Ben çok...
Dolayısıyla ben çok hayatta tutundum. Tek şey oğlum. Selim, görseniz siz de çok seversiniz eminim Mert Bey.
Selim mi ismi?
Selim, evet.
Ah kıyamam, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Dolayısıyla ben böyle sorunca bir anda özür dilerim. Duygu boşalması yaşadım.
Tekrar o günlere döndü.
Ben çok özür dilerim tekrardan böyle bir soru
Çok üzüldü.
Yo, rica ederim Mert Bey, sizinle hiç alakası yok durumun.
sorduğum için. Ben de gerçekten çok duygusal bir insanımdır. Ağlamak üzereydim.
Buyurun, ister misiniz?
Ya ben teşekkür ederim.
Bende daha var mendil. İhtiyaç olursa verebilirim.
Yani ben gerçekten kırdığım için çok özür dilerim onu. Ben
Yo, estağfurullah.
Hayır hayır.
bir an önce paravanın da açılmasını istiyorum.
Öyle mi?
Ben de,
Karşılıklı yüz yüze özür dilemek istiyorum.
Gerçek.
evet, evet.
Gizem çok heyecanlı, çok
Çok heyecanlıyım.
Evet.
istekli. Bu gözyaşları inşallah gülümsemeyle sonuçlanır.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Yani o geçmiş geçmişte kalmıştır.
Söyleyin. Değil mi?
Ne olursa olsun ben onu yani paravan açıldıktan sonra da o enerji alındığı zaman onu her şeyle kabul etmeye razıyım.
Çok güzel, harika. Çok güzel. Peki o zaman ben de açılsın paravan diyorum. Buyurun, açılıyor paravanımız.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da şirin olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da şirin olsun.
Alamadım.
Efendim?
Ben elektrik alamadım.
Nasıl yani?
Ben aldım.
Ha, güzel.
Biraz aldım ama yani çok bu olmadı.
Olmadı mı? İkinizde de bir hayal kırıklığı görüyorum suratta.
Ya çünkü
Neden?
Çünkü
Zuhal Hanım, gerçekten sanki bir an yaşadığım her şeyi tekrar yaşıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Yani beyefendinin paravan arkasına ettiği cümlelere bakın, bir de şu tipine bakın Allah aşkına ya.
Aa, ne oldu?
pardon, pardon.
Allah aşkına yani.
Yani ben gerçekten terbiyemi de bozmak istemiyorum Zuhal Hanım.
Bozmayın lütfen.
Yani benim televizyonda gördüğümle burada gördüğüm arasında fark var.
Ne gibi bir fark var?
Yani ben daha kalın gördüm.
Kalın.
Daha işte kilolu gördüm. Bir de saç rengi bu değildi.
Öyle mi?
Kilolu mu seviyorsunuz?
Ben ya o an o enerjiyi öyle almıştım yani.
Hani iç güzellikti? Hani iç güzellikti?
Evet, ben çok
Hani üstüme
Değil mi?
şaşkınım şu an.
Değil mi?
yapacağım, üstüme yapacağım diye tutturdun. Senin için de hani iş güzellikti?
Ama ben bunu baştan uyardım.
Tamam ben de söyledim, ben söyledim.
Maneviyat olduğu kadar maddiyat da önemli dedim.
Bir saniye, bir saniye.
Ben bunu söylemiştim. Ben neyse polemiğe falan girmek istemiyorum Zuhal Hanım.
Tabii tabii, gerek yok. Yani evet.
Sanırım değil benim talip olduğum kişi.
Resmen insanların vaktini boşa harcamak, buradaki seyirciye ayıp, şurada oturan insanlara ayıp,
Hay Allah'ım.
Ben
70 milyon insana ayıp ya.
Ay.
Ben terbiyemi bozmak istemiyorum.
Bozmayın lütfen. Evet. Ben ikinizi de çok sevdim. Gerçekten çok çok şeker bir...
Hayır yani lütfen, lütfen yapmayın. Yok gerçekten yani.
Çok üzüldüm, çok şaşırdım.
Ben daha fazla ayrıca adı Mert değil, yalan söylemiş.
Aa!
Evet, ayrıca onun da adı değil.
Yapmayın, birbirinize temas lütfen, hoş değil yalnız Can.
Konuşturtmayın beni. Neyse şu an televizyonların önünde böyle bir şey...
Ya sen konuşsan
Neyi konuşsam olur?
Aa, hanımefendi.
Neyi? Lütfen ben...
Alın sesi.
Hele şu insanlar biraz
Yayındayız 70. Lütfen, lütfen. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Lütfen. Lütfen canlı yayındayız.
Fatih,
Mert Bey, Gizem. Ama sen ne, bir şey çıktı senin içinden. Allah Allah.
Ben saray soyundan geliyorum.
Zeynep mi? Aa, saray soyundan mı? Allah Allah, bırakın. Arkadaşlar güvenlik gelebilir mi?
Burada anlatsam herkese var ya. Kalır, ağzı açık.
Alır mısınız lütfen
Arkadaşlar
Bunun bir annesi var, bunun bir annesi var ya.
hanımefendiyi? Alır mısınız? Hayır, alın bunu siz.
Sonradan görmenin önde gideni.
Zuhal
Yeşillendi fındık dalları yine.
Biliyorum, programın sonunda olaylar istemediğimiz gibi gelişti ama o kadın harika bir kadın. O programla toplar durumu. Gerçekten.
Ay yeter. Vallahi yeter. Ya saygıyla dinleyeyim diyorum şurada. Ama hepinizin fikirleri birbirinden saçma hale geliyor.
Saçma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.